Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri yaklaşıyor ve özellikle Avrupa Birliği parlamento seçimlerinde aşırı sağın oylarını arttırmasının ardından Kasım seçimleri özellikle Avrupa'daki aşırı sağcılar açısından daha merak edilir hale geldi. Çünkü bu seçimlerden sonra Avrupa'da yaşanacak seçimlerde aşırı sağın güçleneceği düşüncesiyle beraber Kasım ayında eğer Trump seçimleri kazanırsa Batı dünyasında aşırı sağ tam anlamıyla büyük bir zafer kazanmış olacak ve bu birçok değişimin geleceği anlamına geliyor. Tabii bu noktada Amerika'daki cumhuriyetçilerle demokratların farklarına da bakmak lazım. Çünkü birçok kişi Türkiye'de işte ha demokrat ha cumhuriyetçi ne fark eder tarzında görüşler sunabiliyorlar. Ancak kendi aralarında kavga etmelerine sebep olan anlaşmazlıklar mevcut. Bu anlaşmazlık konularının önce iç siyasetteki mevzularına odaklanmak istiyorum. Elbette dış mevzular dünyayı daha çok ilgilendiriyor ama bazı iç mevzular var ki bunlar genelde birbirleriyle daha çok kavga etmelerine sebep olan meseleler. O yüzden bunlardan başlamanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. İlk olarak kürtaj meselesine değinelim. Kürtaj meselesine cumhuriyetçiler daha İncil gözüyle bakıyorlar ve kürtajın bir cinayet olduğunu savunurlarken demokratlar özellikle feminist hareketlerin onlarda çok etkin olmasının da getirdiği bir sonuç olarak işte benim bedenim benim kararım düşüncesi hakim. Amerika'daki bazı eyaletlerde kürtaj yasalken bazılarında yasak. Ama demokratlar bunun bütün eyaletlerde yasal olmasını arzuluyorlar. Cumhuriyetçilerse tamamen yasak olmasını istiyorlar. Tabii bu şu demek değil, yani cumhuriyetçilerdeki herkes buna karşı ya da demokratlardaki herkes destekliyor anlamında değil. Çoğunluğu anlamında cumhuriyetçilerin çoğunluğu destekliyor. Elbette onların içerisinde kürtajı destekleyenler de var ama çoğunluğu buna karşı. Aynı şekilde LGBT hareketleri ve özellikle eşcinsellerin evlenme hakkı ya da evlat edinme hakları meselesine de yine İncil perspektifinden bakıyorlar ve buna tamamen karşı çıkıyorlar. Bütün eyaletlerde yasaklanmasını istiyorlar. Demokratlarsa bunun bir saygı duyulması gereken bir tercih olduğunu ve onların bu hak taleplerinin bütün eyaletlerde yerine getirilmesi gerektiğini, evlenebilmeleri ve evlat edinebilmelerini istiyorlar. Yine aynı şekilde kürtaj meselesinde olduğu gibi her iki grupta da genel çoğunluğun aksi düşünen istisnalar elbette mevcut. Bunun dışında siyahilerin hakları mevzusunda cumhuriyetçiler bunun bir fırsat eşitliğinden ziyade bir pozitif ayrımcılık raddesine geldiğini düşünüyorlar. Demokratlarsa bunu daha böyle tarihi bir vicdanla, bir suçluluk psikolojisiyle işte hani biz bunlara zamanında böyle böyle şeyler yaptık falan. O yüzden onlara karşı bir sempati besleniyor. Ama fırsat eşitliğinden ziyade sonuç eşitliğine çok odaklanılıyor. Yani mesela belki aynı fırsatlar sunulmuş ancak sonuç istenildiği gibi olmamış. İşte mesela bir yerde başarılı 10 kişi belirlenecek bir alanda, bir yarışmada mesela. Ama bu 10 kişiden işte 10'u da beyaz olmuş. Halbuki bütün yarışanların şartları eşitti. Hepsi de fırsat eşitliğine sahipti. Ama kazanan 10 kişiden 10'u da beyaz olduğu zaman bu konu eleştiri mevzusu oluyor. Yani fırsat eşitliğinden ziyade sonuç eşitliğine çok dikkat ediliyor demokratlarda. Cumhuriyetçilerse fırsat eşitliği tamam ama sonuç eşitliği pek adil değil ve bunun düzeltilmesi siyahilere bir pozitif ayrımcılığa dönüşmüş halde diye eleştirileri söz konusu. Bunun dışında yurt dışından Amerika Birleşik Devletleri'ne göç konusunda Cumhuriyetçiler hani Avrupa'dan gelen eğitimli beyaz nüfusu daha tercih ederlerken demokratlar bu konuda daha açıklar ve demokratların iktidarda olduğu dönemler Amerika'ya göçün daha kolay olduğu dönemler. Mesela 2016-2020 yılları arasında Donald Trump döneminde Cumhuriyetçiler iktidardayken çok katı geri göndermeler söz konusuydu. Hatta 7 tane Müslüman ülkenin komple bütün girişleri yasaklanmıştı falan. Ama 2020'de Biden geldikten sonra göçün çığırından çıktığı eleştirileri hakim oldu. Hatta bir ara Elon Musk demokratları şöyle eleştiriyordu. İşte demokratlar ülkeye bir sürü göçmen getirip onların oylarıyla açık ara seçimleri kazanıp bir tek parti diktatörlüğü kurmaya çalışıyorlar falan tarzında bir söylemde bulunmuştu. Ki genelde göçmenler genel olarak kahir ekseriyetle demokratlara oy veriyorlar vatandaşlık hakkı elde ettikten sonra. Çok bazı istisnalar var. İşte Küba'dan kaçan siyasi mülteciler falan oluyor. Onlar cumhuriyetçilere oy veriyorlar. Ama onlar istisna. Genel olarak göçmenler oy hakkı elde ettikten sonra genelde demokratlara oy veriyorlar. Bunun dışında bir demografik değişim endişesi hakim. Cumhuriyetçilerde genel olarak işte Amerika Birleşik Devletleri'nin çoğunluğunu oluşturan beyaz protestanlığın yerini melez Katolikliğe bıraktığına dair bir endişe söz konusu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri genellikle aldığı göçü Latin Amerika coğrafyasından alıyor ve bu coğrafyada çok fazla melez ve Katolik nüfus mevcut. Melez derken şöyle, Mestizo ve Mulatto diye iki melez ırk vardır. Mestizolar Amerikan yerlileriyle beyazların karışımından oluşan bir ırktır. Bunlar genelde Orta Amerika bölgesinde çoklardır. Bir de Mulattolar vardır. Mulattolar da beyazlarla siyahilerin karışımından oluşan melez ırka denir. Yani Latin Amerika coğrafyasında da çok fazla mestizo ve mulatto melezler olduğu için ve genel olarak bu coğrafya Katolik olduğu için Amerika'nın şu anki çoğunluğu beyaz protestan olan görüntüsünün değişip yerini melezlerin çoğunluk olduğu Katolik bir Amerika'nın yer almaya başladığı endişesi hakim cumhuriyetçilerde. Demokratlarsa bunu çok umursamıyorlar. Zaten onların İncil ve kiliseyle olan bağları cumhuriyetçiler kadar güçlü değil. Hatta şöyle bir istatistikten de bahsedilir. Demokratların çoğunluk olduğu eyaletler genelde Amerika Birleşik Devletleri'nde ateist, deist, agnostik nüfusun çok daha yoğun olduğu eyaletlerdir. Buradan Cumhuriyetçilerle demokratların dini farklılıklarına da değinmiş oluyoruz. Bunun dışında özellikle Batı dünyasında çok tartışma konusu olan iklim değişikliği mevzusu var. Bu mevzuya cumhuriyetçiler genelde palavra gözüyle bakıyorlarken demokratlar bu meseleyi dünya için daha önemli görüyorlar ve sürekli iklim değişikliğiyle mücadele için ekonominin yeşil enerjiye ve yeşil ekonomiye dönüşmesini arzuluyorlar. Ama bu yeşil ekonomi dönüşümü genelde cumhuriyetçilerin faal olduğu sektörleri çok etkiliyor. Genelde cumhuriyetçilerin önde gelen seçkinleri daha işte ağır sanayi olsun, petrol olsun, yeşil ekonominin olumsuz etkileyeceği sektörlerde çok yoğun bulunurlarken demokratların önde gelenleri yeşil ekonomi dönüşümünün etkilemediği sektörlerde çalışıyorlar. Bunlar işte kültür, sanat, spor, bilişim teknolojileri, yazılım falan. Ya özellikle Silikon Vadisi demokratların kalesi gibi bir yer. Aynı şekilde Hollywood'da öyle. Ama mesela Cumhuriyetçilerin en büyük kalesi olan Texas ekonomisi çoğunlukla petrole dayalı olan bir yer. Genelde böyle yeşil ekonominin çok etkilemediği sektörlerde çalışanlar daha rahat iklim değişikliğinden bahsedebiliyorlar. Çünkü onların biraz daha tuzu kuru. Onlar işte kültür, sanat, bilişim, spor falan bu tarz alanlarda önde gelen kişiler. Ancak Cumhuriyetçiler bu yeşil ekonomi dönüşümünden daha olumsuz etkileniyorlar ve onların medyası özellikle bunun palavra olduğunu daha çok dillendiriyor. Gelelim dünyayı daha çok ilgilendiren bu dış politikaya bakış meselesine. Elbette Rusya'nın saldırganlığı düşüncesi ya da Çin'in yükselişi endişesi tarzında ortak dertleri mevcut demokratlarla cumhuriyetçilerin. Ancak genelde bir sorunla karşılaşıldığı zaman cumhuriyetçiler daha aksiyoner bir tepki gösterirken demokratlar daha böyle işte karşı devrimciler, ambargolar, işte yerel aktörlerin desteklenmesi tarzında kendi askerlerinin canını daha az riske eden adımlarla hareket etmeye çalışıyorlar. Tarihte de baktığınız zaman mesela Küba krizi patlak verdiğinde o sırada Demokrat Kennedy başkan ve generallerin bütün o askeri müdahale baskılarına rağmen tabii bir Domuzlar Körfezi çıkartması girişimi oldu. Ancak o girişim Amerikan askerleriyle değil, Castro karşıtı Kübalılarla yapıldı. Sadece Amerika havadan destek veriyordu. Ancak o Castro karşıtı karşı devrimciler çıkartma yapıldıktan hemen sonra tuzağa düşürüldüler ve teslim olmak zorunda kaldılar ve bir fiyaskoyla sonuçlandı. Onun ardından da yine askeri müdahale baskıları yapıldı Kennedy'ye. Ancak o askeri müdahaleyi gerçekleştirmedi ve onun yerine bir ambargoyla o generalleri yatıştırdı. Ve bu meşhur Küba ambargosu öyle başladı. Ancak daha sonra aynı Küba'da olduğu gibi 83'te Granada'da sosyalist bir yönetim iş başına geldiğinde dönemin devlet başkanı Ronald Reagen, ki kendisi bir cumhuriyetçi, Hemen askeri müdahale gerçekleştirdi ve Grenada'daki sosyalist yönetimi ortadan kaldırdılar. Daha yakın tarihteki örneklere bakacak olursak 91'de Irak'la mücadeleyi başlatan Baba Bush Cumhuriyetçiydi. 2011'de Irak'taki operasyonel savaşın bittiğini ilan eden Obama demokrattı. 2001'de oğul Bush Afganistan'a girdi. Yine 2021'de demokrat Biden Afganistan'dan çekildi. Aynı şekilde Kuzey Vietnam'la Güney Vietnam arasındaki mücadeleye, Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki mücadeleye ABD hep müdahale ettiğinde yine iktidarda hep Cumhuriyetçiler vardı. Şahsen ben eğer 2020 başkanlık seçimlerini Biden değil de Trump kazansaydı 2021'de Afganistan'dan çekileceklerini sanmıyorum. Ya da Küba krizi olduğu esnada Kennedy değil de Cumhuriyetçi bir başkan görevde olsaydı ABD ordusunun kesinlikle Küba'ya müdahale edeceğini düşünüyorum. Tabi istisnalar yok değil. Mesela Bill Clinton dönemi, kendisi bir demokrattır. 95'te işte Bosna yanlısı bir şekilde, 99'da da Kosova yanlısı bir şekilde Yugoslavya'ya müdahalede bulunuyorlar. Bu sayede Bosna ve Kosova bağımsız oluyor. Tabi orada ABD tek başına değil, komple NATO ile beraber hareket ediyor. Irak'ta ve Afganistan'da da aynı şekilde öyle olmuştu. Yani böyle istisnalar da var. Öte yandan ben şunu vurgulamak isterim ki bu benim şahsi düşüncemdir. Hani demokratları merkez sol, cumhuriyetçileri de merkez sağ olarak addedecek olursak, aradan geçen süreç içerisinde eskiye nazaran cumhuriyetçilerin aşırı sağa kayarken demokratların da aşırı sola kaydığını düşünüyorum. Tabii aşırı soldan kastım Marksist, Leninist, anarşist, komünist falan o anlamda değil. Hani mesela 2016'da Donald Trump seçimleri kazandığında bunu hazmedemeyip birçok Trump karşıtı sokaklara indi. Yağma olayları, kamu malına zarar verme olayları, ateşe vermeler falan tarzında olaylar patlak verdi. Halbuki 4 yıl sonra bunun alternatifi var, rövanşı var. Bir sonraki seçimde demokratik bir tepkinin olup olmayacağını beklemeden direkt seçim sonuçlarının hemen sonrasında şiddet yoluyla buna bir protesto gerçekleştiriyorlar. Bunun gibi birçok örnek mevcut. Yani her iki tarafta da daha böyle eskinin sükunet içerisinde geçen yarışlarından ziyade daha aksiyoner bir yarışın olduğunu düşünüyorum. Bu da tabii ki Amerika'nın geleceği açısından pek parlak bir görüntü vermiyor.